Mourinho'nun taraftarın ve kulübün acı çektiği her yerde sesini yükseltmesi, kendi kendine konuşan bir camia, başka kimseye derdini anlatamayan bir camianın sıkıntısını uluslararası basına taşıması, bugün İngiliz basınında Mourinho'yu üstelik ona inanarak, onun tezlerine inanarak savunan gazeteciler var. Türkiye'de Fenerbahçe'nin derdine kulak vermezken basın, sen Avrupa'dan artık destek görür hale geldin. Neden? Mourinho sayesinde. Bu adamın kıymetini bilmek zorunda Fenerbahçe ve ben çoğunluğun bildiğini görüyorum çünkü paylaşımlardan görüyorum. Bu o kadar büyük panik yarattı ki QTM depresyona girdi. Elenmiş bir Fenerbahçe'ye nasıl Fenerbahçeliler sahip çıkar? Niye Galatasaraylılar isyan etmiyor da Fenerbahçeliler etsin ki? Gurur duyulacak bir oyun, gurur duyulacak bir takım. Üstüne koya koya ilerleyecek. Bu böyle. Başka bir yolu yok bunun. Üstelik çok zor rakipleri eleyerek buraya geldin. Hep eksik kadroyla geldin. Gencecik bir kaleciyle geldin. Gencecik Yusuf Akçiçek'le geldin. İrfan Can Eğribayat'la geldin. Buraya kadar bu çocuklarla geldin. Bu hocayla geldin. Tamam, hikaye bir yerde biter futbolda. Bu böyle. Kupaya doğru gitmek istiyorsan Avrupa Kupası'na doğru bu doğru yoldur.